Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun 8. bölümüyle karşınızdayım efendim. Neler olmuştu? Biraz onlardan bahsedeyim. Birkaç turdur oynuyoruz ama pek konuşmuyoruz. Şu atlardan basalım. Efendim Saga'yla dostluğumuzu bitirdik. Çünkü Saga ordusunu kuzeye yollamış ve kuzeye ele geçiriyor.
It is an honor, sir.
Ben de bunu bir fırsat olarak gördüm. Haince bir fırsat olarak gördüm ve ordumu topraklarıma getirip Saga'ya saldırmak için hazırlık yapmaya başladım.
At your service.
Şimdi buradan gelirsek buradan şuraya gitmek daha kolay olacak gibi gözüküyor. Bu tren yolunu biz niye yapamıyoruz acaba diye düşünmeden de edemiyorum. Şimdi buradaki orduyu, bak şu orduyu şöyle komutanlarıyla birlikte şuraya getiririm.
I sought for you, my lord. As you command.
Buradaki askerleri de tropları da şuraya getiriyorum. Güzel. Eğitimcilere trop diyorum. Bunları şu tarafa doğru bir çıkaralım. Şunları atlı ekleyeceğiz. Bir de topçu ekleyeceğiz. İki tane topçu eklesek her birine yeterli bence. Saga hiç beklemediği bir saldırıyla karşı karşıya kalacak. Çünkü onlar bizi müttefiki olarak görüyordu. Ben müttefikliği bozdum. Madem sen ordunu kuzeye götürdün, hem kuzeye alacaksın hem batıya alacaksın. Yani doğuya alacaksın. Öyle bir dünya yok abi. Madem ordunu çektim buradan, ben burayı alırım. Diyerek bütün dostane iyi niyetli tutumlarını kötü niyetli emellerime alet edeceğim efendim. Birileri level atlamış buradaki kızımız. Ne atladım ben? Şu neymiş? Bunu geç. Bir fabrika kuralım. Güzel. Kızımız şunu alsın, şunu alsın, şunu alsın, şunu alsın. Yeter. Suikastçılara karşı kendini koruyabilsin. Bu ne be? Kedi mi ne? Düşmanlarına etkili oluyormuş. Bu da soyları mutlu ediyormuş. Soyları mutlu etsin. Burada herkes yesin, içsin, eğlensin efendim. Burada durum ne? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Şimdi şu şehri daha büyütebiliyor muyuz? Bir tık daha büyütelim. Topçu birlikleri büyüdü mü, gelişti mi, gelişmemiş. Henüz duruyorlar. Sen şuraya katıl kankacığım. Siz şuraya çıkın bakayım.
Surprise will be our advantage.
Ajanlar. Dur.
Your orders, sir?
Sevgili ajanlarım, şunlara katılın bakayım.
Form up, maggots. Attention, you slovenly samurai. I know some excellent marching songs.
Güzel. Şimdi buradan iki tane askeri şu tarafa çıkaracağım. Ya da onu sonra çıkarım. Diğer bir ordu da gelsin de. Siz de şuraya gelin bakayım.
Yes, my lord. As you wish, my lord.
Siz de buraya gelin bakayım.
Lying in wait.
Güzel. Buradan atlı basıyoruz. İki tane piyade basalım. Güzel. Turumuzu bitirelim.
O atlar ve piyadeleri de orduya ekleyeceğiz. İki tane diğerinden alacağız bu tarafa. Bayağı büyük güçlü bir ordumuz olacak. İki orduyla da herhalde adamların ülkesini alırız diye düşünüyorum. Gelirimiz de fena değil. 4000 gelirimiz var. Şimdi şu topçuları da bassak iş tamamdır. Topçuları bekliyorum. İki topçu mu basayım, 3 mü basayım ona emin olamadım. 3 daha havalı sanki ya. 3. Topçuların etkisi, başarısı ne olacak onu bilmediğim için emin olamıyorum basıp basma konusunda. Bazen böyle bir şey gözüküyor. Aa diyorsun bu çok işe yarayacak gibi. Pırt çıkıyor. Kaç turu kaldı? 2 turu. 2 tur sonra basabiliyorum. Şu atları hızlı bir şekilde şu tarafa yönlendireyim.
Ready for battle!
Şu askerleri de şuraya yönlendireyim.
On the move, sir.
Sen buraya gel.
Is there nothing else?
Siz bunlara katılın.
Journey completed.
Şuradan 3 tane piyadeyi şuraya ekliyorum.
At your command.
At your command.
Ready for orders.
Tur bitiriyorum. Bunlara saldırdığımda benim klanımdan olan, yani benden olanlar, imparatorluk yanında olanlar bana cidden düşmanca bir tutum sergileyecekler. Büyük ihtimal gelirlerim düşecek. Öyle bir dezavantajı olacak. Ama sonradan yeniden eski dostane tutumlarını sergilerler diye düşünüyorum. Yani inşallah öyle olur. <laughs> Yoksa şogunların tarafına geçmek zorunda kalabilirim. Uf uf. Kahvem bitti mi ya? Şimdi şu askerleri geliştirebilir. Ya da şunu yapalım ya. Askerlerim daha iyi. Süper saldırı, süper ateş kabiliyeti kazanma diye bir şey varmış. Buraya doğru ilerleyelim bakalım. Kara ordumu çok güçlendirdim. Unique Traitor diyor. I must speak. Sizinle konuşmam lazım lordum. Unique Trade Agreement. Tamam. Batı güçleriyle değişik bir anlaşma yapmış bu. Bizim ekonomimiz için iyidir diyor. Ne dersin, bu işi yapalım mı? Tamam. Kabul. Kabul. Yapalım. Şimdi şunları şuraya geçirelim bakalım.
Ready for orders. At your command, make.
Bir tur sonra mı yapıyoruz? Evet, bir tur sonra topçu birliği mi yapıyoruz? Aa bak yeni askeri birlik şey de gelmiş. Bunu yapabiliyorduk zaten. Evet, bir tur sonra topçularımız da hazır oluyor.
My sword. Your orders.
Ready for battle.
Güzel. Turu bitirebiliriz. Asker akademimizi geliştirelim. Burada müthiş bir güçlü ordu yaptım şu an. Oyundaki en güçlü ordulardan biri sanırım bu olacak. Yani yapılabilecek en güçlü ordulardan birini yapmış olacağız. Atlı askerimiz var. Hep tüfeklerimiz oldukça üst seviye tüfekler. Ve topçu birlikleri de ekleyeceğiz. Yani tam donanımlı olması ki bu dönemin olması gereken iyi ordularından birine sahip olmuş olacağız. Sen de şuraya eklen.
At your service.
Şimdi 3, 6, 9, 10, 11. Şuradan 2 atlı daha ekle. 10, 11, 12, 13, 14.
Biz buradan şimdi topçuları basalım. Bu kaç? 220. Bu kaç? 200. 500. Reloaded. 253. Aa, bu çok daha hızlı doluyor. Bunlardan yapalım. 6 tane de bunlardan basacağız. Bunların gideri de çok. Ama büyük ihtimal orada çok büyük bir etki yapacak. Şimdi oğlumuzu da şunun başına getirelim.
Is there nothing else?
Tamam. Bu ara ailemizde durum nedir? Hiç gelişim var mı? Oo, yeni çocuklar piyasaya çıkmış. Tamam, güzel. <laughs> Tipe bak çocuğun. Güzel güzel.
Yes, my lord.
Bunlar da buraya gelsin.
Finding.
Hayır, askeri ittifak olmayacağım seninle. Çünkü seninle savaşacağım. <laughs> Seni yok edeceğim. Şimdi kuzeyde onlar bayağı bir kayıp vermiş. Bakar mısın? Kuzey bayağı dağılmış durumda. Bu sayede biz şey yapabileceğiz. Burayı daha rahat alacağız. Şurada bir dakika ya. Aa, buraya yeni şeyler eklemişler. Bak görüyor musun? Oğlum burada bayağı bir şehir var burada. Aa, burada 1, 2, şurada 3, 4, 4, 5 tane şehir var burada. Vay be. Buraya şehirler eklemişler. Burada yoktu. Sağına soluna ekstra ekstra şehirler eklemiş adamlar. Şimdi şuradaki bir duruma bakalım.
Your orders, my Yes, my lord.
Siz buraya gelin. Siz yukarı çıkarın artık. Şuraya gelin.
Very well.
Topçularım da basıldıktan sonra şimdi buradan 3 asker var.
Your orders, my lord.
6, 9, 12, 15, 16, 3 de topçu. 19, bir tane piyade daha basmamız gerekiyor. Onu sonra basacağız tabii. Şu an değil. Topçuları gemiyle taşıyalım ya. Çok yavaş gelecekler yoksa. Kış geldi.
Sir?
Şu gemiyi şuraya alayım.
Steady as we go!
He, şimdi okulu ve bu binayı geliştirebiliyoruz. Bu neymiş abi? Tamam. Gatling Guns basabiliyormuşuz. Çok iyi. Bunu da basalım. Bu neymiş?
Imperial Guard Infantry diye bir şey basabiliyormuşuz bunu yap. Neyse onu da sonra basarız. İlerledikçe oyunun askeri tipler, asker seçeneklerimiz arttıkça daha keyifli bir görüntü hal almaya başladı. Ben bu DLC'yi çok sevdim. Ne yalan söyleyeyim. İyi ki almışım bunu. Diğer DLC o kadar beni tatmin etmedi. Keyifli değildi. Çünkü asker sayısı azdı ve hani zaten Shogun'un daha da gerisine gitmek çok keyifli değil. Yani ne yapacaksın? 800'e gidelim sopalarla millet birbirini dövsün oldu olacak. Bu çok keyifli değildi ama bu hem asker tiplerinin gelişmesi hem zorluk seviyesi tam tadında olmuş. Yeni bir komutan. Hemen istiyorum yeni komutanımı. Bakayım. Evet, bu komutanı şuraya katalım.
My sword for you, my
Oğlumuzu savaşa sokmayacağız. Oğlumuz sonuçta ileride çok önemli işler yapacak bir efendi. Onu öyle işlere sokamayız. Tamam, bunu da atlattık. Şimdi 4 tane top tamam. Bir tane daha piyade basacağız. Bu iş tamam. Sen şuraya gel.
Moving on!
Topçular. 4 topu da buraya ekliyoruz.
Is there nothing else?
Güzel. Bunlar ne? Tamam. Şu birlik şuraya hızla ilerlesin.
Ready for battle. My sword for you, my lord.
Bu birlik buraya gelsin.
Yes, my lord.
Bu birlik de buraya gelsin. İkisi birden çatır çutur adamlara girecekler.
As you command.
Şimdi buradaki askerlerin gelişimi fena değil.
At your command.
Bunlara göre.
Your orders, my lord.
Neyse dur bakalım. Ne kadar uzun sürdü ya. Hepsini tek tek izliyoruz. Abi harita açıldıkça bu izleme olayı çok uzuyor ve benim canım çok sıkıyor. Ne yalan söyleyeyim. Sonunda. Bir tanesi level atlamış.
Ready for orders.
Kim o? Şu. Şunu ekliyoruz tabii ki. Tamam. Şuraya bir bakalım.
At your command.
Bunlar burada durmaya devam etsin. Şuradan bir asker çıkmış. Hemen ekliyoruz. Son 3 topçumuz ya 2 topçumuz. 2 tur sonra buraya yerleşecek ve gelecek tur, gelecek değil bir sonraki tur hızla buraya getirip orduma yerleştirip topçularımı savaşa gireceğiz efendim. Bir tur daha. Yapacak çok bina kalmadığı için paramızın çok olup olmaması da çok önemli değil. Ordularımız full olsun, tam olsun, önemli olan o. Benden para istiyorsun.
Consider this.
He. Ben sana vereceğim parayı, bekle. Biraz sonra. Hiç canını sıkma. Sana çok güzel vereceğim. Benden para istiyor barış ve müttefik olmak için. Oğlum senin kapına ordu yığmışım lan ben. Ah ah ah. Çok can sıkıcı. Takayamalar. Lütfen benim yanımda olun ya. Tamam ben saldıracağım biliyorum ama.
Tamam, bu süper ateş özelliğini de kazanın. Şu binayı yapın. Artık daha üst düzey askerler yapabiliyoruz. Bir tur sonra da şeyi yaparız.
At your service.
Sen şuna mı katılıyordun? Evet. Bunların aynı sayıda olmuş olması lazım.
Ready for order.
3, 6, 9, 12. 3, 6, 9, 11. Tamam, bir tanesi şuna takılacak.
Yes, my lord. My sword for you, my lord.
Güzel güzel. Yalnız bu Saga'nın gemileri çok güçlü. Bizim 2 tane gemimiz var. 2-3 tane. Adamların gemilerine bak. 4 orada vardı. 2 tane orada var. Bu adamların herhalde bir tane toplamda 10 parça gemisi var. Ki gemiler gerçekten masraflı iş. Aslında ben de biraz gemi bassam iyi olur ya. Saga'nın saldırılarına karşı koyabilmek için o gemilere ihtiyacım olabilir. Hatta İmparatorluğun diğer klanları da bana düşman bir tutum sergileyebilir. O zaman çok sıkıntı yaşayabilirim.
My sword for you, my
Ne güzel level atlıyorsunuz siz ya öyle. Aferin officerlarım benim. Şimdi topçular tamam mı kardeş? Atlayın bakalım.
As you wish.
Şimdi yol alın. Buraya bakalım. Buradaki limanımız bu ne? Bu değil. Tamam. En güçlü gemileri artık üretebiliyoruz. 4000'lik gemiler. Bundan bir tane ürettik. Bunun üstü yok. Bunun zırhı en üst seviye. Maru klasmış bu. Diğerlerinden daha şey. Bakar mısın zırha falan? 26 kanon var. Bunun range daha fazlaymış. Demir bilmem ne diye geçiyor bu. Bakar mısın şunun görüntüsüne falan? Bir tane de iki tane de bundan basalım. Gelecek turlarda. Yani sağlam bir donanmam olsun. Vurduğumu indirebileyim. Çünkü adamların etrafta çok fazla gemisi var. Güzel. O demir bilmem ne gemisi var ya. Bilmem ne Lenk diye bir gemi vardı. O gemiden bir tane basacağım. Ya da iki tane basarım ondan. İki tane eski tip gemim var. 5 tane gemim. Gayet iyi. Yani iyi bir donanma. İş görür diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Müzik beni bazen şey yapıyor.
At your command.
Şaşırtıyor. Şimdi sen de bunu yap. Güzel. Siz gemilerinizle şuraya gelin.
Ve bu ordu hızla şuraya gelsin. Aynen öyle. Bu gemilerimi bu tarafa çekiyorum.
All hands on deck!
Buradan da şundan. Neymiş bu? Ironclad diye bir gemiymiş. Bunlardan da basalım. Tamam. Paramız oldukça gemi donanmamızı şey yaparız. Büyütürüz. Arttırırız sayısını. Evet sevgili dostlar. Videomu da bitirebilirim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.